Merhabalar. Burada sizlere iki bin yirmi iki yılında satışa sunulmuş olan A otuz üç ve A elli üç modelleri arasındaki farkları aktarmaya çalışacağım. Bu iki model arasında kullanıcılar çok kararsız kalıyorlar. Ben de bundan yola çıkarak sizleri sıkmadan iki model arasındaki farklara değineceğim. Bu detaylara geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabileceğinizi belirtmek istiyorum. altı bin T L fiyat bandı ile satışa sunulan A otuz üçten ortalama olarak yedi bin beş yüz T L fiyattan satılan A elli üçe geçiş yapmaya değer mi bakalım. Videonun sonunda sizlerden de bu hususta yorum bekliyorum. A otuz üç altı nokta dört inç ekran boyutuna sahipken A elli üç altı nokta beş inç ekran boyutuyla dikkat çekiyor. Ayrıca A otuz üç dört yüz on iki P P I piksel yoğunluğu ile öne çıkıyor. A elli üçte ise dört yüz yedi P P I piksel yoğunluğu bulunmakta. A otuz üç doksan hertz yenileme hızına sahip. A elli üçte ise yüz yirmi hertz'e geçiş yapıldı. A otuz üç yüzde seksen beş nokta doksan iki, A elli üç ise yüzde seksen beş nokta on bir ekran gövde oranına sahip. A otuz üçte kırk sekiz megapiksel, A elli üçte ise altmış dört megapiksel ana kamera bulunmakta. İkinci arka kamera A otuz üçte sekiz megapiksel, A elli üçte ise on iki megapiksel. Dördüncü arka kamerada da farklılık bulunuyor. A otuz üç iki megapiksel, A elli üç ise beş megapiksel kameraya sahip. Ön kamerada da ciddi bir fark var. A otuz üç on üç megapiksel kameraya sahipken A elli üç otuz iki megapiksel kamera çözünürlüğü ile ciddi bir fark yaratıyor. A otuz üç dört yüz on dokuz bin, A elli üç dört yüz kırk bin üç yüz Antutu puana sahip. Gamepack beş puanları ise A otuz üçte bin altı yüz on beş, A elli üçte ise bin sekiz yüz seksen beş puan. A otuz üç altı gigabayt RAM'e, A elli üç ise sekiz gigabayt RAM'e sahip. İşlemci olarak Exynos on iki sekseni kullandıklarını söylememe gerek yok sanırım. Fiziki farklara gelecek olursak A otuz üç yüz seksen altı gram, A elli üç ise yüz seksen dokuz gram ağırlığa sahip. A otuz üçte kapak malzemesi cam görünümlü plastik, A elli üçte ise polikarbonat. A otuz üç mü A elli üç mü sorusuyla alakalı olarak benim görüşüm ise şu şekilde. Çok fazla fiyat farkı olmadığı için benim tercihim A elli üç olurdu. Çünkü yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı neredeyse tüm kameraların çözünürlüklerinin A otuz üçten daha iyi olması beni A elli üçe daha yakın hissettiriyor. A elli üç modelinin A otuz üç modelinden ciddi bir şekilde farklılaşmasına rağmen bin beş yüz iki bin T L'lik farkların kendiniz için çok fazla olduğunu düşünüyorsanız A otuz üçte tercih edebilirsiniz. A otuz üç kötü değil ancak, e, özellikle kamera performansında A elli üçten ciddi bir şekilde ayrışıyor. Bu nedenle tercih yaparken kamera performansını da göz önüne alarak, e, doğru bir tercih yapmanızda yarar görüyorum. A otuz üç ve A elli üç arasında tercih yapsaydınız hangisini tercih ederdiniz? Mutlaka yorumlarda yazınız. Ayrıca iki telefon modeliyle alakalı olarak aklınıza takılanları yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bu sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Beğenip kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler.